Ya diyorum ki basına da aynı şeyi diyorum. Basında da olmazsa basın olarak sen burada seni hiçe say. Trabzonspor'un inanır mısın işte o Abdullah Avcı'nın gelmesinden önce ben Trabzonspor küme düşüyor diye yani inan bakıyorum Allah'ım biz nasıl kurtaracağız, biz kim nasıl yeneceğiz diye düşünmeye başlamıştım. Yani Allah razı olsun mu diyelim, nasıl diyelim, yani bir lütuftu. Ben hep kendisine de söylüyorum. Benim Abdullah Avcı talebeliğimi de yapmıştır. Ben onu farklı da değişik de severim. Futbol olayı çok farklı bir olay. Abdullah Avcı yarınlarda yani bu durumlarda olabilir. Olduğu zaman ama en azından şunu diyeceğiz. Farklı bir insandı, güzel bir insandı, mütevazı bir insandı, saygılı bir insandı diyebileceğiz. Abdullah Avcı insanlara o yönü, o mütevaziliği, o güzelliği gösteriyor. Yani farklı bakmıyor. Yani ben büyük adamım pozisyonda güzel bakıyor yani diyelim buna. Çok mütevazı bir çocuk, çok iyi bir insan. Böyle insanların da ben her zaman kim olursa olsun başarısını her zaman isterim. Nerede olursa olsun başarılı olsun isterim. Ben de bu yönde zaten Trabzon bizim takımımız. Abdullah Avcı'nın da her zaman başarılı olmasını canı gönülden istiyorum. Şimdi forvetlerinden diyor, ben yabancı sevdalısı değilim ama tabii ki mecbur şu dünyada, dünya futbolunda ister istemez yabancı kuralı vardır, gelecektir, oynayacaktır. Tabii ki bunun karakterlisini çok hoşuma gider, çok da severim. Ama ben hep isterim. Mesela ben Abdülkadir'i çok tutarım. Abdülkadir Ömür'ü çok tutarım. Oynadığı futbolda da zevk alırım. Çünkü adam eksilten, çalım atan ve de planlı futbolcuyu çok severim. Abdülkadir de bunlardan biri ve böyle çocukların hep çıkmasını isterim altyapıdan. Mesela biz en büyük başarımız zaten altta mesela Uğurcan'ımız gelmiş. Şu anda Türkiye'nin Biri Hüseyin'imiz, Yusuf Yazıcı'mız gitti. Abdülkadir Parmak kiralık olabilir. Yarın bu takımın elemanı da olabilir. Sayıyoruz. Mesela Serkan'ımız olur, işte Yusuf Erdoğan'ı bilmem ne. Belki de haftaki maça daha çok bizim çocuklardan, yani bizim çocuklardan daha çok böyle istiyorum çıksın. Daha farklı zevk veriyor bana. Bilemiyorum tabii. Ayrımcılık yapmak istemem ama böyle daha çok hoşuma gidiyor. Buranın çocuğu çıksın. O yönden bir yerde de Abdülkadir Ömür'ün oyun stili bana benziyor havasında. Onu zevkle izlemeye çalışıyorum. Vallahi futbolcu olduğum dönemi çok güzel yaşadım. Çok güzel günler gördüm. Hiç gözüm arkada kalmadı. Hatalarım oldu ama o dönemin o hataları olacaktı. Olmasa zaten yanlış adam olurdum. Çünkü bir insan bu kadar güzel önüne serilmiş her şey, Cumhurbaşkanı gibi bir havan olduğu bir ortamda yaşamışsın. Tabii ki hataların olacak. Oldu da ama hiç keşke demedim bunu yapmasaydım. O günü öyle yaşamam lazımdı, yaşadım. Tek şeyim, eksiğim diyelim yahut da arzu edip de yapamadığım, iyi bir hoca, teknik direktör olabilirdim kendi dünyama göre. Ama Türkiye'de bazı şeyler senin istediğin gibi, senin iyi olman, senin bu işi bilmenle sadece kaynaklı olmuyor. Onu başaramadım. Zaten başaramadığım için de 15-20 sene önce o teknik direktörlüğü bıraktım. Dedim ki ben bu kafa yapısıyla, bu düşüncelerle bir yere varamayacağım dedim. Yani çünkü karakter yapım benim biraz da farklı. Ben yani savaşamadım diyelim daha doğrusu. Onun için dedim ben bu işi bırakayım. Tek üzüldüğüm, yani iyi bir teknik direktör olabilirdim. Olamadık. <laughs> Çok gururlanıyorum biliyor musun bu yönlerde. Rakip takıma senelerce mücadele ettiğimiz Fenerbahçe'ye satılıyorum ki bizim Trabzon insanı affetmez ki o zamanlar da bu olayı fazla anlayamadıkları halde bazı kesim Ali Kemal paraya gitti gibi düşündü ama çok iyi bilenler yürüdü zaten.
Ali Kemal mecburen gitti şeyini bilenler yürüdü tabii. O ilk buraya Fenerbahçe formasıyla Trabzon'a geldim. Trabzonspor taraftarı böyle gidip de hem de rakibi gelecek. O kişiyi alkışlayacak. Yani pankartları gördüm o zaman. Hoş geldin Ali Kemal. İşte bilmem ne Fenerbahçe. Yani bunu gördüm. Çok gururlandım. Yani şu var. Biz tabii bazı şeyleri çok abartarak da yapıyoruz. Tabii silahlar bilmem şunlar bunlar, tabii bunu biz de içine kendimiz de katıyoruz tabii. Bu yanlışları hep yaptık. Yapmadan artık hangi çağda yaşıyoruz? Hep diyorum mantıklı, artık farklı bir çağdayız. Biraz Avrupa'ya bakıp ona göre hareket edelim. O bilinçte bu şampiyonlukları kutlayalım. Bir şey yaparken acılar çekmeyelim. Yani sevinirken acı içine düşmeyelim. Daha farklı olaylara baksın insanlar diyorum. Yani mutluluklarını farklı şekillerde yaşasınlar istiyorum.